Avcılar da tuzlu. Hastaneye götüreceğiz reis. Versene abi şunları. Kur abi. Aynen. Kaç para abi, bir kilosunu öğrenelim de. Kilosu yüz yetmiş abi. Ne? Para? Ne abi söyle, anlamadım ki. yüz yetmiş abi. Abi anlamıyorum. yüz yetmiş abi.
Buradan geliyor kendi.
Hı hı.
Kafasında kask da geliyor zaten.
Evet.
Arkadaşa kuru pasta alacak gibi sipariş veriyor. Arkadaş arkaya dolandığında işte konuşturuyor. İşte şundan ver, bundan ver diyor. O arada geliyor, sarılıp alıp kaçırıp götürüyor. Zaten bu arada dışarıda motor hazır bekliyor. Direkt motora biniyor, motorla kaçıyorlar.
Anlatın lütfen.
on bir kırk beş sularında e, iki kişi motorla geliyorlar. İkisine de kask var. E, biri içeri giriyor, diğer motoru, diğeri motorda hazır bekliyor. Arkadaşımıza geliyor buraya, kuru pasta için sipariş veriyor. Arkadaşımız, e, arkadaşımız pasta dolabının arkasına geçtiğinde e, o an boşluğunu kollayıp para kolu şeyi, e, ekmek kası şeyini alıp kaçıyor.
Ee, sadaka kutusu mu, sema hastası mı?
Yok. Ekmek sadaka kutusu efendim. Burada Altınşehir'den, Şahintepe'den gelen aileler var. Durumu iyi olmayan aileler.
Hı hı.
Gel, e, o sadaka kutusunu, daha doğrusu ekmek kutusunu alıp kaçıyorlar yani anlayacağınız.
Ortalama ne kadar vardır içerisinde?
Biliyor musunuz?
Yani hemen hemen her aldığımızda bin ile beş yüz arası para çıkar içinden. Ee, büyük ihtimalle o arada bir şeydi. Çünkü biz bir haftada boşaltmıyorduk, duruyordu. Biz genelde hepsini veriyoruz. En son kaç tane ekmek verdiysek ona göre alıyoruz. Fazlası zaten olmuyor da eksiği de zaten sürekli biz kendimizden veriyoruz. Sorun değil. Hani kutu değil problem ama yani onun ona kadar düşüp onun buradan çalınması, onun alınması e, artık vicdanların ne diyeyim ne kadar sesi var, ne kadar sesi kalmış onu tartışmak lazım artık.
Daha önce böyle bir şey olmuş muydu?
Ya böyle bir şey olmadı daha önce hiç. Yani ilk defa karşılaşıyoruz biz de. İlk defa arası bize başımıza böyle bir olay geldi. O yüzden de biraz şaşkınız. Buradaki insanların ekmek parasına kadar düşmek, ya gelip direkt bir kilo kuru pasta isteyip alsaymış, parasını vermeseymiş bu kadar üzülmezdik herhalde.